Selam dostlar, Ertan Taşdemir YouTube kanalına hoş geldiniz. Kurye Günlüğü'nün onuncu bölümüyle beraberiz. Biliyorsunuz bir önceki bölümümüzde yine yirmi sekiz paket atmıştık. <laughs> Ya yolu kapatmışlar. Yol yok. Yol yok. Bir yolu var mı bilmiyorum. Bu sanayinin işte böyle bir sıkıntısı var abi. Bir tır yanaşmaya kalktı mı <clears throat> yandın yani. on beş yirmi dakikan gidiyor. O yüzden hiç beklemeye gerek yok. Orası açılmaz. Sağdan soldan alttan üstten yukarıdan aşağıdan bir yerden bir kaçış bulalım. Şuradan bir kaçış rampası var sanki. Yepyeni bir bölümle yine karşınızdayım. Büyüyü bozduk en son biliyorsunuz. Ben hep yirmi paket atıyordum. En son bir yirmi sekiz attım. Çok hoşuma gitti. Kuryeye emir ver. yirmi sekiz paket attı. Çok hoşuna gider. Sever o. <laughs> Bugünkü hedeflerimiz arasında yirmi paket atmak, e, sağ salim eve dönmek var. Oğlum çok güneş var ya. Toz toprak kaçıyor bir de gözüme. Sanayinin içinde çok şey var. Toz toprak var. Ah. Vizörü de kapatamıyorum. Bu arada şeyi değiştirdim. Ee, benim kask bağladığım aparat var ya. Aparatı değiştirdim. Bir adam buldum. Adam, e, üç D yazıcıda şey yapıyormuş. GoPro aparatı yapıyormuş. Ben de dedim yaptırayım bari kaskıma göre. Benim L S iki kaskının şeyini işte ölçülerine göre çenesine GoPro aparatı yaptırttım. Güzel bir aparat. E, ne katkısı var bunun bana? Hem daha kibar duruyor, daha tatlı duruyor. Hem de artık vizörümü tam kapatabiliyorum. Ya eskiden vizörü kapattığımda o halatlı olan telefon tutucu şeyinden olduğu için, kamera tutucudan olduğu için onu kaskın içinden bağlamam gerekiyordu. Bu yüzden de vizörüm tam kapanmıyordu. Bir hava boşluğu kalıyordu ve uzun yolda veya otobanda giderken çok fazla rüzgar sesi ve içeride çok fazla rüzgar oluyordu. Şu an bu sıkıntıyı çözdüm bu yeni aparatla ve çok komik bir rakam, e, altmış liraya yaptırdım bunu. Adam şey kaskımı götürdüm, ölçüsünü aldı. Çizdi, biçti iki dakika bilgisayarda, çat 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 üç D yazıcıda bastırdı. altmış T L. <laughs> Ne kadar güzel bir ticaret ya. Ya bu yükten kurtulmak aslında bu kadar ucuzmuş. Şimdi ben yabancı bir iki siteye baktım. Ee, yabancı sitelerde otuz beş euro, kırk euro arası değişiyor bu şey GoPro çene aparatları. Yani adam altmış liraya yaptı. Bedava. Aleykümselam. Ne yapıyorsun? Yanıyorum. Sen de.
Yani yabancı sitelerde otuz beş euro veya kırk dolar olan aparatı altmış liraya yaptırdık. Ya çok sağlam oldu mu bilmiyorum. Ben şeyle Dyson'la yapıştırdım. Dyson bu siyah silikon biliyorsunuzdur. Ee, onunla yapıştırdım. üç M bantlar salıyor diyorlar. Ee, ben de çok güvenmiyorum. İşin doğrusu sonuç olarak <clears throat> yirmi bin liralık bir kamera bağlıyoruz buna yani şey değil. Ucuz bir şey değil. O yüzden Dyson'la yapıştırdım. Bakacağız, göreceğiz. Slota da başladık. Saat ikide başladım. İki slotu buldum yine. Ee, bir tane paket attım. Saat şu an iki buçuk. İlerleyen saatlerde duruma göre devam edeceğiz. Haberleşiriz. Dostlar şimdi alevli saatlere girdik. Bir tane paket geldi. O paketi almaya doğru gidiyorum. Aa, kafası yanan kurye. Aa, kafa. <laughs> Keşke vursaydın çocuğa bir tane.
Açtı. Bunları mı dövmüşler? Abi pezevenkler.
Yazık günah ya. Bizim Trendyol'dan bir arkadaşa küfür etmiş bu karton toplayan çocuklar. Bunlar da yabancı çocuklar. Çok da terbiyesizler yani. Ee, arkadaşı küfür etmişler. Arkadaş da çok öyle sakin bir insan değil. Çocuk küfür edince sinir olmuş. Çocuğa çat çat iki tokat çekmiş orada. Yani e, biraz saygılı olsun onlar da canım. Sonuçta çocuk deyip geçiyoruz ama küfür etmek nedir? Şimdi Alevli'ye girdik. Alevli'nin ilk paketi düştü. Alevli'nin ilk paketini teslim alacağım. Apo!
Hayırdır ya?
Selamünaleyküm.
Selam
Bir dilek hakkın olsa ne dilerdin?
Ne dilerdim abi? Para. Para abi, bir on milyon euro en az.
Mantıklı.
Kral görüşürüz abi.
Görüşürüz, Allah'a emanet. O nasıl plaka lan? Hemen şunu alalım. dört yüz otuz sekiz. Kolay gelsin abi. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Beyza. dört yüz otuz sekiz. Şu. Kolay gelsin. Bilmiyorum ki, yaptırıyorum yaptırıyorum yine düz durmuyor. <laughs> Hadi kolay gelsin. Demir Country sitesi A blok. Yine kaskı çıkart, motoru bırak. Nereye?
Doruk Club. Sanat Mücadele. Fabrika.
Ha.
Apo'ya aa, yetişemiyor. Motora bak, sinek gibi ses çıkarıyor. Vız. <laughs> Şimdi demire bırakacağız alevlilik paketini şuraya. İşin kötü tarafı kaskla girilmiyor arkadaşlar. Mecburen kaydı keseceğiz ya. Kötü oldu. Alevliye girmişken şöyle biraz kayıt alırım diyordum ama güzel başladık. Neyse, yakın attı. Gittiğimizde paketimiz hazırdı. Güzel oldu. Şimdi şunu bırakalım. Bu arada şu ana kadar on tane paket attım. Şuradan günlük kazançlarımdan bakayım. üç saat aktif olarak çalışmışım. üç saatte on paket atmışım. İyi, iyi kötü arası bir şeyler böyle idare eder yani. Çok da kötü değil. Buradan devam ediyoruz. Büyük ihtimalle bir üç saatte falan on tane daha atar, yirmiyi tamamlarız gibi. Artık günün devamında görüşürüz. Abi güneşe karşı gitmek hiç iyi bir şey değil ya. Ve son zamanlarda hani hava biraz serin gidiyordu. Bayağıdır böyle çok sıcak olmuyordu. Bugün inanılmaz efsanevi bir sıcak var. Hava durumuna baktım, otuz üç derece gözüküyor sıcaklık. Hissedilen otuz beşlerde falan. Yani Ağustos'un sonundayız. Böyle sıcak olması pek normal gelmedi bana. Önümüzdeki hafta havalar biraz serinleyecek gözüküyor. Hatta iki gün yağmur gösteriyor hava durumunda. Yani kış yağmurlarında pek çalışmadık. Yaz yağmurunda çalışacağımı sanmıyorum işin doğrusu. Bilmiyorum, bakacağız yine. Şimdi şuradan bir ikili paketimiz var. Hemen girip alalım. yirmi iki, yirmi bir. O ikisi de aynı müşteri. Selamun aleyküm. yirmi iki ve yirmi üç. YouTube'a bir şey söylesene. Güzel bir şey söyle.
Nereye dönersen dön götün alttan ölür.
Teşekkürler.
Rica ederim canım.
Çok güzel bir şey söyledin.
Aynen.
Kolonya ister misin?
Yok abi, teşekkür ederim. Ne yapıyorsun lan Ertan?
İyi, ne yapayım ya? Paketliyorum.
Sana bir iş söyledi, bunu yapamadık ha.
Yaparız bir gün.
Elbet bir gün diyorsun yani.
Ha, video çekiyorum bugün. Video çekiyorum. Bu Emrah, o da Emrah. İkisi de Emrah. Herhalde aynı müşteri.
yirmi iki yirmi üç olmadı mı sen?
yirmi bir yirmi iki.
Ha, yirmi bir. Galiba indirim kullanmak için yapmış.
yirmi bir yirmi iki. İkisi de zurna.
Tamam işte, Joker kullanmak için yapmış.
Şimdi bunu müşteriye şöyle veriyoruz değil mi? Al zurnan.
Ha o zaman. Oğlum bizi yine de kutuda veriyor adam anasını satayım.
Ha, poşette veriyorlar, kırılıyor ya.
Abi bizimki ilk göz başlıydı ya.
Ha, kırılıyordu.
Kırılıyordu.
Kırılıyor.
Baya kötü yorumlar geliyordu.
Evet. Kutuda.
Ondan sonra paralı kutu buldum ben Trendyol'dan. Yavaş yavaş böyle kendi kutumuza geçtik.
Evet. Kutu daha iyi ya.
Daha iyi baba.
Ha, dertsiz. Çantaya koyarken de kırılıyor poşet.
Bırak, adam geçen sefer komşunun bir tane ürün getirmiş. yetmiş Santim kutu mutu yok. Oğlum kırk yedi santim biz yetiştiremiyoruz böyle ha.
Yani.
Adam yetmiş santim nasıl yapmış oğlum?
yetmiş santim nasıl oluyor?
Böyle yılan gibi getirdi ha böyle. Kurye var ya şöyle tutmuş.
yetmiş santim şöyle değil mi?
Al. <laughs>
Şuraya gelir herhalde şuradan.
O kırk yedi işte. Bak şu kutu kırk yedi.
Şöyle o zaman.
Ha.
Oha. <laughs>
Bir de şeysiz düşünsene.
Kutusuz. Zaten çantaya girmiyor ki, böyle yuvarlak yapman gerekiyor. Hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Oğlum yanlış yaptın sana.
İki tane zurna lan. Kafası yanan kurye bir şey mi çalıyor? Oğlum bıraksana ya. Ne çalıyorsun? İki adet zurna dürümümüzü aldık. Kamera çekiyor mu? Çekiyor. Ulan motora bir şeyler oldu. Şu sol e, arka fren maneti var ya. Bu maneti normalde frene basınca çalışması gerekiyor ya. Bu sefer freni itince çalışıyor. Freni şöyle ileri itiyorum. Öyle marş basıyorum. Sağa dönüş serbest değil midir ya? Normalde serbest olur. Aa, artık spontini yani ne bileyim ölmek üzere gibi ya hissediyorum. Yani belirtiler var. Büyük ihtimalle spontinin canı bitti. Hadi oğlum yak artık, yak artık, yak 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 yak. Hadi. Aa, paket bekliyor. Hadi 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 hadi. Be çocuğum. Hadi be çocuğum. Yandı. Yandı vallahi yandı. Ya spontini e, masraf hala çıkartmıyor. Şimdi şöyle, e, motor mekanik konusunda gerçekten harikalar yaratıyor. Bunun en büyük etkenlerinden bir tanesi Brava zaten biliyorsunuz. E, uzun zamandır ben Brava yağlarını kullanıyorum. E, motosikletime Brava'nın altı bin serisi beş kırk yağını koyuyorum. E, benim gibi yüz on, yüz, yüz yirmi beş C C scooter kullanan arkadaşlarıma da e, altı bin serisi beş kırk yağı öneriyorum. Çünkü bu hacimdeki motorlarda gerçekten çok güzel bir verimlilik sağlıyor. E, motorun canlılığı üstünde etkisi gerçekten tartışılmaz derecede fazla. O yüzden zaten ben bundan emin olduğum için sizlere bu kadar öneriyorum. Sizler de Brava yağlara sahip olmak istiyorsanız brava nokta com nokta tr adresinden E R T on beş kupon koduyla yüzde on beş indirimle sahip olabilirsiniz. Şimdiden iyi alışverişler diliyorum. Dediğim gibi motor mekanik kusursuz, gerçekten sıkıntısız, hiçbir sıkıntı çıkartmıyor o konuda. Ne gidişi olsun ne çekişi olsun aşırı derecede memnunum. Ama, e, şaseler, diğer aksamlar, ne bileyim yürüyen aksamlar, işte amortisörüdür, e, gidonudur, cartıdır, cırtudur. Yani böyle şeylerinde sıkıntılar çıkmaya başlıyor. Özellikle elektronik aksamda mesela atıyorum ampul patlatıyor, far ampulüm patlıyor sürekli. Arka stop lambam kırıldı, kendi kendine kırılıyor. Niye kırılıyor? Ee, arkada çanta demiri var, çanta var. Şaseye sürekli baskı olduğu için belirli bir zamandan sonra böyle çukurlardan geçe geçe artık grenajlar kırılmaya, çatlamaya başlıyor. Niye? Çünkü motor e, dayanamıyor. Yani bu motor yaklaşık bir buçuk yıl oldu. Bir buçuk yılı geçti. Ben de e, bir buçuk yıldır neredeyse her gün bu motorun üstünde paket atıyorum. Bana para kazandırdığını tabii ki inkar edemem yani. Bana gerçekten şu motor e, belki bir yirmi yirmi beş tane spontane parası kazandırdı bana. O yüzden kesinlikle hakkını yiyemem. Gayet memnunum, güzel bir motor ama dediğim gibi sonuç olarak bu bir Çin malı motor. E, belli bir ömrü var. Motoru mekaniği ne kadar sağlam olursa olsun e, artık yürüyeni o kadar sağlam değil ve mesela ne yaparsam yapayım, atıyorum motorun frenleri çok zayıf. Disk değiştiriyorum. Balata değiştiriyorum, olmuyor. E, jantı değiştireyim dedim. Arkadaşın sıfır spontinisi var. Onun jantını aldım, taktım. Disk sıfır, balata sıfır. Yok abi, fren tutmuyor. Motor yavaşlamıyor bile. Yani demek istediğim e, belli bir süreden sonra bu motorların gerçekten e, kullanımı tehlikeli oluyor. Yani ömrü azalıyor. Kullanıcısına tehlike arz ediyor. Neden? Yolda giderken bir anda şasisi kırılabilir. Çünkü başıma geldi, oradan biliyorum, kırıldı. O yüzden yani bu tarz motorlar bana sorarsanız altmış bin yetmiş bin kilometreden sonra e, kullanmamakta fayda var. Veya çok sağlam olduğuna inandığınız motorları kullanabilirsiniz tabi. Ya da sağlam bir ustaya götüreceksin abi. Motoru komple soyacak, grenajları, grenajları, koltuğu, depoyu, her şeyi, motoru indirecek, sökecek. Şaselerini sağlamlaştıracak, grenajlarını kontrol edecek, yürüyenini, amortisörünü, cartını, curtunu, her şeyini yenileyeceksiniz. Ha, o şekil kullanabilirsiniz ama şimdi bir masraf olarak baktığınız zaman abi şu motorun ön iki amortisörü beş buçuk altı bin lira civarı. Arka amortisörü de iki bin lira desen sekiz buçuk. Ondan sonra e, jantların değişmesi lazım. Jantlar çukurlara gir çık gir çık ister istemez eğiliyor. Şu an benim mesela ön arka jantımda ister istemez yamukluklar var. Ben bunu zaten gözümle bile görüyorum. E, ön arka jant değişecek. iki buçuk buna de etti on bir bin lira para. Bunun dışında şaseleri kontrol edip kaynatmak lazım. Yani sağlamlaştırmak lazım. Üf, ne yapmaya çalışıyorsun bunun oğlu? Zorla sövdürüyorlar kendilerine ya. Şaseleri, grenajları söküp e, kontrol etmek lazım. Bunun işçiliği nereden baksanız bir iki bin beş yüz lira sökmesi takması. Başka ne yapabiliriz bu motora? E, varyatörler, ön varyatör, arka varyatör, bunları elli altmış binden sonra ister istemez değiştirmek lazım. Bu parçaları da yan sanayiyle değiştirirseniz çok çabuk bozulur. Benim mesela ön arka varyatör orijinal, hiç değişmedi. Hiç revize edilmedi. Sadece bagalar değişiyor, kayış değişiyor. Varyatör temizliği yapılıyor. Temizlik de işte yağlaması, balata spreyiyle içi temizleniyor. Tozlar, kayıştan kopan şeyler falan. Bu yapılıyor. Ön arka varyatöre de girer, girerseniz yedi bin lira civarında ikisi orijinal olarak. İşçiliğinde üç bin dediğimiz zaman toplamda yani yirmi üç yirmi beş bin lira civarı bir para bu motora harcamanız gerekiyor.
Ha kaldı ki atıyorum şu Spontini ne kadar şu an otuz beş bin lira diyelim. E, yirmi beş harcayacağım ben buna, altmış bin lira olacak değil mi? Ulan zaten altmış beşe bunun sıfırı var. Yani gidip sıfırını almak daha mantıklı. yirmi beşe otuza satacaksın abi. Sıfırını alıp yoluna bakacaksın. En mantıklı olanı bu. Çünkü kilometre yükseldikçe, e, bu motorlar gerçekten kullanıcısının başına beladan başka bir şey değil. Şimdi paketi de bayağı uzağa çekmiş ha bize. Git git bitmedi ya. Komple Spontini'nin G B T'sini çıkarttık, anlattık. Hala yoldayız. <laughs> Bakalım altı yüz metre daha var paketimize. Bu üstümdeki paketle de Alevli'nin ikisi aynı yere ise Alevli'de beş atmış olacağım. Tam olarak bir saatte. Harbiden Alevli'ye güzel girdik. Bugün yirmi atar kapatırım diyordum da, bir yirmi dört atarım ya. Ayıp olmasın. <laughs> yirmi dördü yapalım. Bu arada birileri bana yazdı. Şey dediler. E, YouTube kanalınız satılıksa satın almak istiyoruz falan dediler. Birkaç kişi yazdı hatta bu konuda ve inanır mısınız ya bilmiyorum. Tabii miktar söylemek olmaz. Ee, güzel yani yüksek paralar teklif ettiler. Çok şaşırdım ben bu duruma. Yani böyle bir pazar, böyle bir ticaret olduğunu bilmiyordum. Kaldı ki hani ben buradan gerçekten çok küçük, e, miktarlarda paralar kazanıyorum. Atıyorum aylık mesela bir asgari ücrete bile tekabül etmeyecek kadar düşük bir para geliyor. Buna rağmen çok güzel bir para teklif ettiler YouTube kanalınız eğer satılıksa. Yani bilmiyorum, ben sanırım ya bir yerde hata yapıyorum ya bir ayarım hatalı ya bir şeyim hatalı. Yani bu kadar para ediyorsa bizde niye yok bu para? <laughs> Bazen bunu düşünüyorum. Biraz araştırmam, geliştirmem, bir şeyler yapmam lazım bu konu hakkında. Çünkü bu şekilde çok tuhafıma gidiyor yani. Ve dış bakışlar da bu şekilde. Yani atıyorum sokakta mesela beni tanıyan insanlar, aa bu da YouTuber oldu, parayı buldu diye şey yapıyor sürekli. Halbuki yok öyle bir şey. Nerede o günler? No dokuz Oğuzhan Apartmanı. Bakalım ikisi de buraya mı? Evet, iki sipariş de buraya. Bir zurna, iki zurna. Asansörle çıkacağım. Gelsene be. <laughs> Bir, iki, üç.
Çok sıcak asansör. Merhabalar. Şöyle vereyim abi. Afiyet olsun. Eyvallah abi, sağ olasın. Wow. Wow. Güzel para kanka. Harbi güzel para kanka. Mutlu oldum lan. <laughs> Bir soğuk kola parası çıktı. Cebe atalım şöyle. Şimdi Alevli'nin beşinci paketini bıraktık. Güzel oldu. İki siparişi aynı adrese bıraktık. Yani adam aynı yerden iki tane sipariş vermiş. İyi bir şey. Sana böyle apartmanlara girip çıkınca telefon şey internet gelmiyor ya. Bu çok sinir bozucu bir şey. Bak hala gelmedi şu an. Buradan uzaklaşınca da siparişi teslim giremiyorsun. Şöyle bir uygulamayı kapatıp açacağım. Çok sinir bozucu bir şey ya. Ah. Geldim. Teslim ettim. Tamam. Artık gidebiliriz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Tırın tırınınınınının. Hoppa. Of. Gerçekten bak. Ön frene basınca e, şu gidon böyle, tamam mı? Sağa sola şöyle mezdeke çeker gibi şöyle yapıyor. Ön frene her bastığımda bak gidon bak şimdi. Bak görüyor musun nasıl titriyor? Bak, bak. Ben frene basılı tutuyorum. Bu niye oynuyor? Şimdi abi ister istemez korkuyorum, anladın mı? Bir yerde gidon böyle kopacak kalacağım diye bak. Ön frene basıyorum bak. Yani disk yamuk diye diske baktırıyorum değil. Janta baktırıyorum değil. Balata zaten sağlam. Niye bunu yapıyor anlamıyorum. Şimdi daha net görülmesi açısından bak şimdi. Biraz hızlanayım. Bak arka frene basmıyorum. Sadece ön fren bak. Gidonu görüyor musun? Telefonun sallanmasına bak. Tak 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 böyle vuruyor bir şey sürekli. Ve uzun zamandır böyle her şeyi kontrol ettirdim. Disk. Zaten hani freni etkileyecek ne abi? Disk, balata. Gidonda boşluk var mı? Ne bunun bir şey mili var. Mesnet mili midir ne? İşte bir de fuhuş takımı bir şey var. Ya bunların hepsini kontrol ettirdim. Hiçbirinde bir problem yok. Ama şu arızayı çözemiyoruz abi. Çok sinir bozucu ya.
Yarış. Aa! Geçtim. Aa, kocaman motora sapladım. Of. Şimdi ben bölgeye doğru kayıyorum. Bir şey takılmadı. Sipariş yok üstümde. Saatimiz altı kırk üç. Ha, sipariş geldi. Hop, köşem iyi. Yol üstü sipariş geldi. Saatlerimiz yediye geliyor. Devam ediyoruz. İşler bir tık hızlandı gibi. E, gün sonuna doğru görüşürüz artık. Fazla uzatmayacağım bu videoyu. Çünkü hafızada sorun yaşıyorum ve yüklerken gerçekten çok uğraşıyorum. Artık gün sonunda bir günün analizini yapar, kapanışa geçeriz. Görüşürüz. Dostlar, günün sonuna geldik sayılır. Yine gördüğünüz gibi arıza lambamız yandı. Niye yandığına dair hiçbir fikrim yok. Bir yanıyor bir sönüyor. Biz de alıştık onun bir gelip bir gitmesine. Öyle anlaşıyoruz <laughs> yani, bir sıkıntımız yok. Abi hani bugün alevli gerçekten güzel gitti. Şu an üstümdeki alevlinin on beşinci paketi, e, günü de kapatacağım. yirmi dört olacak bununla. Şundan bahsetmek istiyorum. Hani müşterinin kapısına gidiyoruz abi. E, aşağıdan zile basıyorsun. iki dakika üç dakika bekliyorsun, yanıt yok. Bir daha basıyorsun, yanıt yok. Arıyorsun, yanıt yok. E ne oluyor bu sefer? Destek hattına bağlanıyoruz. Destek hattı müşteriyi arıyor. Yine yanıt yok. beş dakika kapıda zorunlu bekleme prosedürü var. Tam dördüncü dakikada bir şekilde müşteriye ulaşılıyor. Siparişi teslim ediyoruz. Ulan o kadar sinir oluyorum ki ya, güneşin alnında, milletin kapısında, hani iç bina içi olsa neyse, dış kapıda, apartman kapısında sürekli beş dakika on dakika beklemeler, beş dakika on dakika beklemeler. Bir de şöyle modeller var. Hani dışarıdan basıyorsun zile. Trendyolcu kırmızıdan geçtin, patlatacağım seni. Bir de şöyle modeller var. Ee, aşağıdan zile basıyorsun abi. Bir dakika sonra falan kalkıp açmaya tenezzül ediyor. Geliyor kapıyı açıyor, dış kapıyı. Yukarı çıkıyorsun, beş dakika kapıyı açmıyor. Oğlum kapıda beklesene, aşağıya açtın. Bu ne demek? Ben geldim, yukarı geliyorum, siparişini getirdim demek değil mi? Hayır, nereye gidiyorsun? Geldin o alt kapının düğmesine bastın, aşağıya açtın. Bırakıp nereye gidiyorsun? Ya otuz saniye orada ayakta beklesen ölür müsün? Abi o kadar nefret ediyorum ki bu tip insanlardan. O kadar nefret ediyorum ki yani var ya, böyle bir kaşık suda boğacağım artık. O dereceye geldim ya. Hayır, bir insanın işini kolaylaştırmak varken bu kadar zorlaştırmak hiç doğru bir şey gibi gelmiyor bana. Bugün beş altı defa aynı muhabbeti yaşadım. Ya müşteriye ulaşamıyorum, kapıda beş dakika bekliyorum. Ya da zile o kadar geç cevap veriyorlar ki güneşin alnında orada kavrulup artık bayılacak seviyeye geliyorum. Çözemiyorum ya, gerçekten insanları çözemiyorum. Şimdi son pakette beni öyle bir ters attı ki buradan bir daha eve sekiz <laughs> kilometre gideceğiz. Şansıma yani. Hep böyle yakın yakın aldım verdim aldım verdim, iyi gidiyordum. Son pakette sıçtı bir tur. Olsun neyse, en azından son paketimiz. Zaten biliyorsunuz alevli saatler dokuz buçukta bitiyor. Saat de şu an dokuz on beş. E, benim de son paketim. Bitireyim gideyim evime. Bugünlük bu kadar yeter diyelim.
Hadi dokuz yüz elli metre bir mesafemiz kaldı. Ama şeyimiz güzel yani. Bugün iş akışımız genel itibariyle güzel. Şu dediğim sıkıntılar olmasaydı büyük ihtimalle bu, bu saat aralığında bir yirmi sekiz atardık. Ama şu yandan bakıyorum. Bak şu an altı saat yirmi beş dakika çalışmışım. E, totalde yirmi dört paket atmışım. Bence gayet güzel. Yani saatlik dört paket ortalamayla gitmişiz ki biliyorsunuz e, çoğu zaman ortalamamız iki veya üç oluyor. Yani üçün altına çok nadir düşüyor da hani iki nokta sekiz veya üç nokta yirmi arası ortalama paket sayımız saatlik. Bu ortalamaya geliyordu. E, bugün ortalamamız dört olmuş. Bizim bölgede ben saatlik dört sipariş ortalamasına iyi diyorum. Yani on iki saat aktif olarak çalıştığın zaman kırk sekiz atabiliyorsun. Saatlik dört ortalamayla. E, bence güzel bir ortalama. Hatta bir yetmiş paket atmak için saatte beş altı arası gitmeniz gerekiyor. Çünkü gerçekten, e, o kadar basit değil. Ama bazı günler gerçekten veriyor yani. Saatte beş altı verdiği oluyor. Hatta yeri geliyor ben mesela bazen bir saatte sekiz tane atıyorum. Sonraki saat beş tane atıyorum. Sonra bir saat boyunca hiç paket düşmüyor. Ya sistem bir şekilde ortalıyor paket sayısını saatlik dörde. O yüzden, e, paket verdiği zaman saldıracaksın abi. Tak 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 atacaksın. Zaten bir gün sabah slota çıktığında her şey belli oluyor. O gün kaç atacağını az çok anlıyorsun. E, ona göre devam ettiğin zaman da hedeflediğin skora bir şekilde ulaşıyorsun. Şimdi şu paketi bırakmaya geldik. Paketi bir teslim edelim de hesabımıza bakalım. Oh, Şenay Sokak no otuz dokuz. Bu sokakta otuz dokuz olduğuna benim hiç inancım yok ama şurası olabilir ya. Evet, burası varmış. Kapanışta bir yirmi lira tip alır mıyız ya? Mola oluşturayım. Molayla gideyim eve. Şöyle. <clears throat> Merhabalar. Afiyet olsun. Hayırlı akşamlar abi. Kapıyı donla açmasan iyi adamsın da. Ne böyle Recep İvedik gibi adam ya. <laughs> Allah Allah. Yok. Şeytan diyor bunların hepsini çek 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 ifşala da neyse K V V K falan filan şu kural bu kural. Abi yanlış anlama, tamam bak evinde hani donla oturabilirsin. Don da giyme evinde, çıplak otur ama nezaket gereği kapına bir kurye bile geliyor olsa ya üstüne bir şey giy kardeşim. Kadın kurye de gelebilir. Çok var bak bizim bölgede on on beş tane, e, kadın var. Kız var, genç kız, ablalarımız var. Var yani. Kuryelik yapıyorlar, yapabilirler.
Hani onların kuryelik yapması anormal bir şey değil ama bunların kapıyı böyle donla "Vaa" diye açması böyle Tarzan gibi çok anormal bir şey. Hoş değil ya. Biraz medeniyet, biraz kültür. Ne biçim insanlarsınız ya. Sinirlerim bozuldu bak gece gece. Şimdi hesabımızı yapalım. Ee, kaydımıza da veda edelim. altı saat yirmi beş dakikalık bir faaliyetimiz olmuş bugün aktif olarak. Bunun dört saati alevli saatlerimiz zaten biliyorsunuz. Toplamda yirmi dört paket atıp bin dört yüz yirmi sekiz T L para kazanmışız. Allah bereket versin. Güzel para kanka. altı saate bin dört yüz lira güzel para. Niye? Saatliğimiz iki yüz liranın üstünde. Güzel para. Ee, videonun bu bölümü de buraya kadardı. altı saatte ortalama işte bir buçuk lira para kazanmış olduk. Allah bereket versin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, ee, başka ne yapılabilir? Bu kadar. Bunları yapmayı unutmayalım. Destekleriniz için teşekkür etmek istiyorum. Yakında iki yüz bin aboneye ulaşacağız. Ee, iki yüz bin aboneye özel R yirmi beşin lastiklerini yakmamı isteyenler özellikle yorum yapsın. Çok istek gelirse lastikleri bitirene kadar yakar gider, on bin liraya yenisini alırız. <laughs> Hadi görüşürüz.